İnsan tövbe alıyor. Bu tövbe nedir? Gayesi nedir? Gayesi poşmanlıktır. Allah-u Teala çağırıyor. Ya Rabbi diyor. Ben poşmanım diyor. Poşmanlık demek vazgeçmektir. Günahlara vazgeçmek. Bütün günahlara ben poşmanım diyor. İnşallah bir daha yapmayacağım söz veriyor Allah-u Teala. İşte insan o sözün üzerinden durarsa, günah yapmazsa Allah-u Teala bütün günahları afu eder. Sonra afudur ve afu de sever, hem de afuçudur, afu eder. Ama insan evliyalardan kandırmış olanlar var, peygamber kandırmış olanlar var. Ama insan Allahu Teala kandıramaz. Mümkün değil. Hem zahiren biliyor, hem manen biliyor, hem bütün insanın hareketlerini de biliyor. Gizlik ondan yok. Mümkün değil. Onun için çok dikkatli olmayı lazım. İnsan bilecek ki daimen Allahu Teala'nın huzurundadır. Sonra o bakıyor insan. Hem de kalbine bakıyor. Bütün hareketlere bakıyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Sonra dünya fanidir. Dünya ebedi değil. İnsan dünyaya gelince hiçbir dakika, hiçbir saniye durmadan hareket ediyor, gidiyor. Durmaz. Ölünceye kadar. Ama ölümden sonra bir hayat daha var. O hayat aynı şimdi hali hazır insan nasıl hayattadır? Kalkıp oturup gidiyor, geliyor, konuşuyor, yemek yiyor. Mesela birbirine tokat attığı zaman nasıl acıyor? Aynı bu hal var, bu hayat var. Ama o hayat bir daha ölmez. O hayat ölüm yok. O hayattan dönmek de yok. Bir daha dünyaya dönmek yok. O hayattan poşmanlık yok. Tövbe yok, çalışmak yok. Bir daha insan çalışmaz, kazanmaz. Tövbe almak yok, poşmanlık yok. Yani azap görür, cehenneme girer, neuzubillah. O yahut da cennete girer, keyif yapar. Bu iki maddeden ahiretten başka bir şey yok. O iki maddede dünyada olur. Dünyada da iki yol var. Başka yol yok. Bir yol tarikatül müstakimdir. Kur'an-ı Kerim'in yoludur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. Bir yolda şeytan laneti. İnsan hangisi yol tercih ederse, hangisi yol isterse Allahu Teala onu nasip eder. Ama Allahu Teala söylüyor, söylemiş. Bak bu yola gidersiniz, mükafat alacaksınız. Bu yola da gidersiniz, büyük azap göreceksiniz. Allahu Teala. Hiçbir peygamber, peygamberler demek elçi demektir. Elçi haberleşme demek. Yani Peygamber Allahu Teala'nın arasından, insanın arasından haberleşmedir. Onlar haber alıp bütün insanlara elan eder. Cinlere elan eder. İşte insan onun sözünü tutarsa, peygamberlerin sözünü tutarsa, onun emrini tutarsa kurtarmış olur. O büyük mükafat alır. Ama şeytana lanetin yoluna giderse, onun sözünü tutarsa büyük azaplar görür. O muhakkaktır. Hiç şüphe olmadan. Mümkün değil. Hem Allahu Teala biliyor, hem de Allahu Teala ayrıca iki melaket insanın üzerinden memur olarak bırakıyor.
Hiç gafil olmadan bir saniye bütün hareketlere yazdır. Bir kelime insanın ağzına çıkarsa ya hayırdır ya şerdir hemen yazdır. Hayırsa hayır yazdırır, şerdir şer yazdırır. Hiç gafil olmadan bir saniye o kıyamet günü o bir kitabı hale getirip kıyamet günü insanın peşine getirir. Babam Kaddesallahü bir sohbet etmiş. Demiş ki insan çok ahmaktır. Nasıl ahmaktır diyor. 4-5 yaşından bir çocuk insana söylerse yılan bu delike girmiş. İnsan o çocuktan inanıp elini o deline sokmaz. Yılan bana vuracak diye korkar, elini sokmaz. Ama diyor maalesef 124 bin peygamberler gelmiş gitmişler. O kadar evliyalar gelmiş gitmiş. O kadar ulemalar gelmiş gitmiş. Her gün camiden bağırıyor, çağırıyorlar, söylüyorlar. Haşa bunlar yanlış söylemezler. Haşa bunlar yanlış olmaz. Kur'an-ı Kerim yanlış gelmemiş. Kur'an-ı Kerim Allahu Teala'nın emridir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmiş. O da bütün insanlar, bütün cinler, bütün mahlukatlara elan etmiş. Hiçbir insan diyemez ben Kur'an-ı Kerim'in işitmedim. Bak diyor, o peygamberlerde inanmıyor diyor, o evliyalara inanmıyor diyor, o ulemalara inanmıyor, o hocalara camiden çağıran bağıranlar diyor inanmıyor ama elini o delikine sokar diyor. Nauzubillah şeytan ellerine bize vurur, onu doğru cehenneme gönderir. Hiç şüphe olmadan, hiç acilmeden, hiç düşünmeden. İşte çok dikkatli olmak lazım. İnsan Kur'an-ı Kerim'in hükmünü tutarsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emrini tutarsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yoluna giderse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nereye giderse insan da oraya gider. Şüphesiz. İnsan şeytan lanetinin yolunu tutarsa, şeytan lanetinin sözünü tutarsa, şeytan laneti nereye giderse insan oraya gider. Sonra insan onun emrini tutmuş, onun yoluna gitmiş. Bu çok dikkatli olmak lazım. Levra dünya imtihanedir. İmtihane olarak Allahu Teala bize göndermiş. Sonra Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'den bile emir. Ma halaktul insa vel cinne illa liyabudun diyor. Ben insanlar ve cinler hulk etmemişim ki illa bana ibadet etsin diye hulk. İnsan ibadet için Allahu Teala'nın emrini tutmak için Allahu Teala bize yaratmış, getirmiş. Sonra biz daha dünyaya gelmeden, hiç dünya olmadan, dünya yokken bütün ruhaniyetler, bütün insanlar, bütün cinler, bütün hayvanatlar Allahu Teala emretmiş. Ben kimim? Kime itaat edeceksin? Biz söz vermiş. Siz bizim Rabbimizdir. Biz sizin emrinizi tutacağız diye söz vermişiz. Sonra dünya Allahu Teala kulluk etmiş. Bütün insanlar kulluk etmiş. Biz söz verdik, sözünü tutmuyoruz. Sözünü yerine getirmiyoruz. İşte getirmezse işimiz çok yaş, çok helaket, çok uçurum, çok büyük azaplar var. Dikkatli olmak lazım. Söz tutmak lazım. Sözün üzerinde durmak lazım. Tutmazsa iş zor. Misal diyorum, şimdi devletimiz, devlet Bütün devletler olsun. O devletinin sözünü tutmayanlar ne yapıyor devlet? Vurur, kırır, hapse koyar, ceza verir, efendim bilmiyorum neler yapar. En çok fazla şey olsa öldürür. Öldüründen sonra bir şey yapamaz. Ama insan Allahu Teala'nın elinde kurtaramaz. Ölümden sonra da kurtaramaz. Hayatı da kurtaramaz. Hiçbir zaman insan Allahu Teala'nın kurtaramaz. İlla Allahu Teala'nın emri tutmak şart koymuş. İlla emri itaat etmek lazım. Emre itaat etmezse büyük cezalar var. Dünyada Allahu Teala bir şey söylemiyor. Ceza vermez. Ahirete bırakmış. İşte bunu dikkatli olmak lazım. Ölüm ne var ne yok, ne olacak ne yapacağız düşünmek lazım.